Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Akinator denen uygulamayı test edeceğiz. Ee, daha çok e, değişik oyun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip sağlayabilirsiniz. Ee, bugün Akinator oynayacağız. Ben bu oyunu daha önceden oynadım. O adam her şeyi biliyor tabii. Şimdi bu adama böyle bileceğiz. Şimdi başlayalım. Enes Batur'dan başlayalım. En sevdiğim YouTuber. Yaş bilgisi on altı. Tamam. Karakter Müslüman tabii oğlum. Televizyona çıkmadı herhalde. Enes Batur. Enes diye mi verelim? Evet. Hayır. Enes hayır. O Adrian kanalıyla ilgisi var mı? Hayır. E, büyük kullanmakta ne alaka? YouTube sayesinde ünlü oldu. E harfi Enes evet. Hayır. Hayır. Pardon, düzelt. yirminci yüzyıl. Ha, evet herhalde anlamadım ya, neyse. E Nes evet, dört harfli. Karakterin bir süper kahraman mı? Hayır. Bir dakika, düzelt. Hayır, süper kahraman değil. Fransız da değil. Enes evet. Bir müzikalde ne bileyim. Fenerbahçeli mi? Evet. Den Galatasaray mı? Hayır. Ve Enes Batur doğru bildi. Enes Batur bildi. Helal olsun. Ha, gerçi Enes Batur da artık bilsin yani. Tamam, tekrar oynar. Bu sefer başka biri. Messi diyeceğim de kolay olacak. Beni bulamaz. Başka başka. Başka kimi bulsun? Kim bulsun? Ha, David Beckham bulsun. Aklıma geldi hemen. Türkiye'den değil. Tabii ki gerçek. Bayan değil. Bayan ya da başka. Evet. Futbolcuydu ama biz yine de Real Madrid'de oynuyor mu? Hayır. Rusya'da mı yaşıyor? Hayır. Bir profesör? Hayır. E, Barcelona'da mı oynamakta? Hayır. Karakter futbol oynuyor, evet. Ten keman çalmışlığı var mı? Hayır. Liverpool'da oynamadı. Kendi ülkesinde mi öldü? Ölmedi. Hintli de değil. E, yemek yemeyi seviyor tabii. Galatasaray'da oynamadı. Beşiktaş'ta da oynamadı. Fener kullanır mı? Ne alaka? E, hiç best model oldu mu? Evet. Fenerbahçe ile ilgisi yok. Bir Alman kulübü için mi oynamakta? Hayır. Hollanda mı? Hayır. Bayern Münih'le alakası yok. Karakterin sarışın mı? Hayır. Evet mi dedim? Cevabım hayır. Türkçe konuşamıyor. Alman da değil.
Pierre-Emerick Aubameyang za bilemedi. Hayır. Devam ediyoruz. İsim David Beckham. Evet, David Beckham futbolcu bu. Tabii ki de seni mağlup ettim. Seni mağlup edecek gücüm var. Bu sefer kim? Spider-Man. Kolay ama zaten bulamazsa yuh diyeceğim. Türk değil. Sporcu da değil. Gerçek de değil. Çizgi filmden. İnsan. Bayan değil. Çocuk mu? Evet. Yani sayılı. Cartoon Network'ten değil. Disney'den de değil. Japon da değil. Karakterin tanrı ve tanrıçı var mı? Bilmiyorum, ne bileyim. Kel değil. Spiderman. Evet. Bilmiyorum. Karakterin sarışın mı? Bilmiyorum. Medcezir'de oynamadı. Gerçek değil diyoruz. Sen bir... Sen salaksın. Karakterin kilolu mu? Hayır. Sen anne babasıyla mı yaşamakta? Evet. Spiderman. Hayır. Spiderman. Evet. Karakterin dizide birine aşık mı? Evet. Hiç sarı saçı var mıydı? Hayır. Utangaç da değil. Ha, bir dakika düzelt. Herhalde değil yani. Bilmiyorum. Kardeşi yok. Jesse. Za yine bilemedi. Vay, yine seni alacağım. Spiderman. Spiderman bu. Evet, seni tabii ki mağlup ettim. Ya bu, bu zor hayatı biz buna kolay bir şey bildireceğiz. Ne bildirelim biz buna? Hadi Wesley Sneijder Türk değil. Gerçekten var. Futbolcu. Portekizli değil. Çizgi roman karakteri de değil. Barcelona'da da oynamadı. Galatasaray'da oynadı. Kaleci de değil. Futbolcu. Karakterin araba kullanmakta mı? Tabii oğlum, manyak mısın? Hollanda'dan. Biliyor. Hayır öldü mü? Hayır. Bildi. Wesley Sneijder za. Evet, bildin. Adamsın. Şimdi bir şey daha bildim. Bu sefer şarkıcı olabilir Murat Dalkılıç. Oh kolum. Tam bayan değil. YouTube sayesinde ünlü olmadı. Evlendi mi? Evlenecek. Herhalde.
Murat. Evet, beş harfli. Murat hayır. Şarkıcı. O ses Türkiye'den mi? Hayır. Karakter ne alaka Eci Seçkin'e bağladı. kırk yaşından büyük mü? Hayır. yirmi yaşlandı. Murat hayır. Salak zaten karakterim. Salak zaten karakterim Murat Dalkılıç. Murat hayır. Murat hayır. O bildi. Ekleyen Mali üç yüz kırk dokuz, tamam bildim. Şimdi son iki kişi. Son iki kişiyi belirleyelim hemen hemen hemen. Birisi yabancı, bir Türk olsun. Yabancı olarak kimi bulalım? Sonra kimi bulalım işte? Bulalım bulalım de Adam Levine, tamam. Türk değil. Sporcu da değil. Gerçekten var. Erkek, şarkıcı. Bir gruptan Ko Korece konuşmuyor. One, Dire- One Direction'dan değil. Karakterin uzaya ilgisi var mı? Yok. otuz yaşından büyük mü? Herhalde. Gel. Adam, evet. Adam Levine, evet. Adam oğlan, evet lan. Pop şarkıcısı. Hayır. Grup üyesi. Adam hayır. Fransız değil. Karakterin insan eti yiyor mu? Ne alaka? Uzun saçlı da değil. O Adam Levine bildi. Tamam. Şimdi Türk. Kenan Doğulu. Mantıklı. Kenan Doğulu'yu bulalım. O da şöyle bakalım. Tamam. Müslüman. otuz yaşından bilmiyorum. Cinsiyeti bayan değil. Kenan hayır. Kenan beş evet. Şarkıcı. O ses Türkiye'den değil. Kenan hayır. Bir, ne alaka? Murat Dalkılıç'la ilgisi yok. Kenan hayır. Kenan hayır. Hayır. Evet. K. Karakterin kırılmış bir kılıç mı kullanıyor savaşmak için? Ne alaka sen ne manyadın, altı harfli değil beş harfli, uzun saçlı da değil. Evlendi. Bas gitar çalıyor mu? Bilmiyorum. Kardeşi ünlü mü? Evet. Spor yapıyor mu? Bilmiyorum. Adında E. Kenan. Evet. Kenan Doğulu bildi.
Evet arkadaşlar, bir güzel bölüm daha sonuna geldik. Dediğim gibi daha çok e, değişik oyun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek mi sağlayabilirsiniz. Ee, şimdiki bölümümüz bu kadar. Demek ki bu Akinatör'ü iki kez mağlup edip dört kez de mağlup olduk. Dört kez mi? Dört kez herhalde. Neyse, güzel bölüm oldu. Dediğim gibi daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. Beğenin, yorum atın ve e, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.